Karadeniz'in sisli dağlarında, göğe yükselen kayalıkların kalbinde, bir kartal yuvası gibi asırlardır ayakta duran, efsanelere sığınmış bir mabet var. Sümela Manastırı. Rivayet edilir ki, milattan sonra dördüncü yüzyılda Atinalı keşişler Barnabas ve Sofronios aynı rüyayı gördü. O rüyada Meryem Ana saklı kutsal ikonanın yerini işaret etti. İki keşiş birbirinden habersiz dağları aşarak Karadeniz'in derin vadilerine ulaştı ve Trabzon'da Karadağ'ın sarp kayalıklarında karşılaşarak göğe uzanan, erişilmesi çok zor olan bu yerde ilk şapeli inşa ettiler. Böylece Sümela'nın hikayesi başladı. Adı Yunanca Melas, yani siyah kelimesinden gelir. Çünkü bu kutsal yapı siyah kayalıklara yaslanmış, dağın gölgesinde yükselmişti. Halk ise ona Siyah Dağ'daki manastır adını verdi Sümela. Asırlar boyunca bir ibadet yeri olmanın ötesinde ilmin ve sanatın sığınağı oldu. Duvarlarında Meryem Ana'nın ve İsa'nın freskleriyle doldu taştı. Osmanlı döneminde fermanlarla korunarak varlığını sürdürdü. Ve bugün restorasyonlarla yeniden hayat bulan bu eşsiz miras, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde gökyüzüne uzanan sessiz bir dua gibi hala ayakta. Sümela, tarihin, inancın ve doğanın birleştiği bu kutsal mekan, kayaların sessizliğinde yankılanan ölümsüz bir efsane.